Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu çocuk ruhlu olmak hassaslık gerektirir. Üzerine çok düşündüğüm bir konu çünkü ben de onlardan biriyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çok duygusal olduğunuzda, gerçekten çok derin düşündüğünüzde genelde çocuk ruhunuz bir depreşir içinizde. Sanki böyle içinizden çıkmak isteyen bir çocuk varmış gibi hissedersiniz. Bugün bu konuyu gündeme getirmemin en büyük sebebi, ben psikiyatra gittiğim zaman bile doktoruma şunu söyledim. Dedim ben çocuk ruhlu bir insanım, hani çok çabuk duygusala bağlayabiliyorum. Ama dedim bir taraftan bu ruhu kaybetmek istemiyorum. Neden diye sordu. Cevabım şu olmuştu. Eğer çocuk ruhumu kaybedersem elimde hiçbir şey kalmaz. Gerçekten o noktadan bakıyordum. Bakalım bu videoda anlatacaklarım sizinle ne kadar benzerlik gösterecek. Gerçekten ben de heyecanlanıyorum anlatırken. Öncelikle her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, genetik boyutu da illaki var. Çünkü bakıyorsun akrabalarına, kuzenlerine, senin kadar duygusal, senin kadar duyarlı yaklaşmıyorlar herhangi bir olaya. Ülke sorunları olur ya da ne bileyim ailevi bir sorun olur. Senin umursadığın kadar o umursamıyor mesela. Senin üzerinde sürekli o yük var. Ve ben bunu düşündüğüm zaman, yani etrafımdaki insanların benim gibi olmadıklarını fark ettiğim zaman, o çocuk ruhunu sadece ben taşıdığımı gördüğüm an insanlara farklı bir pencereden bakmaya başladım. Bu çocuk ruhumu bu insanlara yansıtmalı mıydım? Çünkü şunu çok yaşadım arkadaşlar. Ben bu ruh halimi, bu çocuk ruhumu bazı insanlara zamanında gösterdim ve onu suistimal ediyorlar. Nasıl iyi niyete yapıyorlar? Buna da öyle bir şekilde yaklaşıyorlardı arkadaşlar. Abi bu çocuk ruhlu çok fazla umursuyor. Bu çok iyi bir insan ya. Biz ne istesek kırmaz. Hani o kafayla bakıyorlar. Ve bizim toplumda bildiğiniz gibi birine bir iyilik yaptığın zaman onun tekrarını sizden çok istiyorlar değil mi? Sizden bir şey istiyor, veriyorsunuz. Bir daha istiyor, bir daha veriyorsunuz. Niye bunlar oluyor? Sen çocuk ruhlu birisin. Çok duygusalsın. Karşıdaki insanın derdini dinliyorsun. Onun derdini çözmek için bir şekilde yardım ediyorsun. O çocuk ruhunu kullanmaya başlıyor insanlar. Bu videoda aslında vurgulamak istediğim bu. Anne babanın etrafında olan insanlara bir bakın arkadaşlar, yetişkinlere falan. Onlar size niye sürekli laf sokmaya çalışıyor? Çünkü sizin ne kadar iyi niyetli insanlar olduğunuzu görüyorlar. Onlara cevap vermeyeceğinizi görüyorlar. O kadar çok derinlere dalıyorsunuz ki bazen odada böyle oturuyorsunuz. Misafirler var. Bir an sana laf atmaya başlıyorlar. Ulan biz burada oturuyoruz, adam da derin derin bir şeyler düşünüyor. Halbuki o çocuk ruhunun vermiş olduğu o hassaslık senin öyle bir dış dünyaya kapanmanı sağlamış ki, o kadar insanları soyutluyor ki.
Birçok insanın gözüne de batıyor arkadaşlar. Bunu ben hala yaşıyorum. Defalarca yaşadım. Muhtemelen gelecekte de yaşayacağım. Bunun için hatta şunu da söylüyorum arkadaşlar. Bir, bir dönem çok söylüyordum. Acaba depresyona giren insanların büyük çoğunluğu çocuk ruhlu, farkındalığı yüksek insanlar mı? Ben doktoruma sordum bipolar genetik olabilir mi diye. Evet, genetik olduğunu söyledi ama şöyle de bir şey var. Zekayla dedim orantılı mı hani? Böyle bir bilimsel çalışma olmadığını söyledi ama bir taraftan şunu da ekledi doktorum. Farkındalığı yüksek insanlarda genelde bipolar, majör depresyon falan oluyor. Yani çocuk ruhlu insanlar olduğumuz için aslında kafamız sürekli yaratıcı bir şeyler yapmak istiyor, değil mi? Mesela buradaki videoları çekmem, kitap üstünde çalışmam, fotoğraf sanatını sevmem, birçok şeyle ilgilenmem falan. Benim çocuk ruhumdan kaynaklanıyor. O ruhun vermiş olduğu bir derinlik ve incelik var arkadaşlar. Onun üzerinde sürekli geliştirdiğimiz için kendimizi dışarıdaki dünyadan herhangi birini, herhangi bir insanı o kapıdan sokmamaya karar verdik. En azından ben öyle yaptım. Çünkü ne zaman o kapıdan içeri alırsanız gerçekten size zarar verebiliyorlar. Ha fiziken değil ama söyledikleri kelimeler bile sizi aşırı derecede yıpratabiliyor. Çünkü o çocuk ruhunuzu parçalamak için bir şeyler yapıyorlar. Kendilerinde olmadığı için. Hani biz insanlar şeyiz ya, ne kendinde yoksa onu kıskanırsın. Ben de mesela insanların büyük çoğunluğunu kıskandığı nokta hep buydu arkadaşlar. Çocuk ruhlu olup insanlara nazik davrandığım için, kendileri bunu yapamadığı için ben her zaman onlara batardım. Her zaman beni sinirlendirmeye çalışırlardı. Ulan bu da ne kadar nazik, kibar bir adam. Kimseye tek kelime kötü laf etmiyor. Çocuk ruhlu olduğunu söylüyor. Çocuk ruhluymuş falan dalga geçiyorlar bir de. Değil mi? Ama o insanları etrafınızdan kovduğunuz zaman yalnız başınıza hayatınızı bir amaç uğruna vermeye çalıştığınız dönem o çocuk ruhunuzun size kattığı şeyler hayatınızı bile kurtarabiliyor. Belki özgürlüğünüzü elinize alabiliyorsunuz. O çocuk ruh hiçbir zaman kaybedilmemeli. Eğer psikiyatra falan gidiyorsanız bu konuları da illaki doktorunuzla konuşun bence arkadaşlar. Çünkü illaki depresyonun boyutu var. Yani çok kapsamlı bir şey olduğu için depresyon inanılmaz derecede enteresan teşhisler de koyabiliyorlar. Ama benim doktorum öyle bir şeyi de söyledi yani bana. Çocuk ruhlu olan insanlar çok farklı bir derinliğe sahip oluyor. O farkındalığı bir şekilde bir yerde kullanmalıyız. Eğer ki arkadaşlar sizin böyle bir ruhunuz var ise yaratıcı bir şeyler yapmazsanız Çok büyük ihtimalle ilerleyen yıllarda çok fazla acı çekmeye başlıyorsunuz. Belki intihara bile sürüklüyor insanı. Dünya hassas kalpler için cehennemdir lafı var ya, o bizim gibi insanlar için söylenmiş. Çocuk ruhunu kaybetmeyen, yetmiş yaşına gelse hala beş yaşında çocukmuş gibi o dünyayı yaratan insanlar, değil mi? Bazı insanlar yirmisinde, on beşinde, yirmisinde o duyguyu kaybediyorlar. Bizim gibi insanlar seksen yaşına gelse o seksen yılı bile çocuk ruhlu, yaratıcı bir şekilde yaşamış olmanın bir huzuru olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten o beni mutlu edebilir. En azından son zamanlarımda. Belki öldükten sonra arkandan şey diyecekler. Ya bu Orhan ne kadar çocuk ruhlu biriydi, ne kadar nazik, ne kadar anlayışlı bir insandı. İlla ki arkanızdan böyle şeyleri söyleyen insanlar da olacaktır. Çocuk ruhluydu. Hayatında hep yaratıcı bir şeyler yaptı. Geriye bir miras bıraktı. Belki birçok insana örnek oldu. Falan filan, buna benzer bir sürü şey söyleyebilirsin. Ben en azından gelecekte eğer böyle bir insana dönüşürsem ve gerçekten insanlara örnek olacak bir insan olurken bunları da düşünürüm. Yani yaşadığım son yıllarda bunları sürekli düşünürüm. Çocuk ruhlu olmak bana ne kazandırdı? Bu videonun asıl aslında vurgulamak istediğim, çıkarım yaptığım bölümü bu. Çocuk ruhlu olmak bizim işimize yarıyor mu? Bırakın dışarıdaki insanları, onların size nasıl davrandığını. Zaten bir kalkanınız var sizin. Sizin için ne anlam ifade ediyor? Onun bir artısı var mı? Yoksa hassas olduğunuz için hiçbir yerde bunu belli etmemeliyiz? Yani iş yeri olur, okul olur. Orada bile mesela bir sürü arkadaşımız var, patron var, öğretmen var. Onlara karşı bile bu yönümü ben hiçbir zaman göstermedim. Çünkü gösterirsem, daha doğrusu bir iki defa gösterdiğim için hem öğrenciler tarafından eziliyorsun, hem öğretmenlerin alay konusu oluyorsun, patronun alay konusu oluyorsun. İnanın bana yeri geldiğinde onlar da gülüyor. Çünkü hiçbir patron, hiçbir öğretmen o sınıfın, o iş yerinin içinde kendinden daha yufka yürekli, güya öyle görünüyorlar ya onlar çok e, şeyler, barışseverler, öğrencilerine çok güzel bir şekilde yaklaşıyorlar, onlara güzel bir ders veriyorlar, İş yerindeki patron sürekli zam yapıyor falan filan. Hani en iyi benim gözünde olmak için her şeyi yapıyorlar ama o iş yerinde, o okulda onların üzerine çıkabilecek bir kibarlığa, derinliğe, inceliğe sahipsen onların da gözüne batıyor. Senin çocuk ruhunu paramparça etmek için kuyruk yapıyorlar arkadaşlar. Kuyruğa girmiş bir adam olarak düşün onları da. Birçok insan zaten sevmez. Bakın bizim kültürümüzde zaten bu var arkadaşlar. Buraya da değinmem lazım.
Bizim toplumumuzda nazik, kibar insanları sevmezler. Neden mi? Atıyorum bir kız var, bir erkek var. Onlarla konuşurken o çocuk kıza o kadar hassas davranmıyor. Hani çocuk ruhlu bir adam değil, sıradan bir adam. Bizim gibi bir insan o kızla konuştuğu zaman kibar, nazik, o çocuk ruhun gözlerinden bile belli oluyor. Kız da hani aa bu ne kadar nazik biri falan dediği zaman o erkek sinirlenir. Ulan bu adam ne kadar nazik, ne kadar kibar. Kadın gibi ya, kız gibi onunla ne konuşuyorsunuz? Muhabbetine bile çevirebiliyorlar. Etrafınızda vardır böyle insanlar değil mi? O kıskançlığın vermiş olduğu bir intikama bürünüyorlar artık. Adam intikam almak istiyor senden. Seni bir noktada aşağılamaya çalışıyor zaten o konuşmanın döndüğü mekanda. Benim başıma iki defa, üç defa bu olay geldi arkadaşlar. Yani bir kızın yanında böyle küçük düşürülme olayı. O zamanlar kendimi pek savunamıyordum. Savunmuyorum değil, savunamıyordum. Ve o benim en kötü dönemlerimdi. Aptal olduğumu düşünüyorum şu an geçmişe baktığım zaman. Kaybedecek bir şeyin yok. Senin ruhunu parçalamalarına niye izin veriyorsun Orhan dedim. Neden izin veriyorsun? O da bir insan, ben de bir insanım. Bana laf sokuyorsa ben de laf sokayım o zaman değil mi? Madem insanlar birbirini aşağılamayı seviyor, bizim gibi insanları hor görüyorlar, o zaman altında kalmamam lazım. Bu sorunu gündeme getireceğim arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bile. Yine bunun kökeninde anne babalar yatıyor, onu da söyleyelim arkadaşlar. Genetik boyutu bir tarafa. Anne babanın size yaklaşımı önemli. Bir çocuğu sürekli aşağılarsan, sürekli döversen, sürekli onunla bununla kıyaslarsan onun çocuk ruhu kalmaz zaten. Sen onu öyle bir şeye çevirdin ki o çocuk artık bambaşka bir boyutta yaşıyor. Hiç kimseye karşı sevgiyle, o çocuk ruhuyla yaklaşamaz. Çocuğu olsun, belki o da sizin ona yaptıklarınızı ona yapacak. O kadar tehlikeli olabiliyor. Anne babanın çocuk ruhlu olmaması çocuğun üzerinde bakın ne kadar kötü bir etki yaratıyor. Şöyle de bir şey var. Abi anne babalar çocuk ruhlu olmamalı ya. Çünkü dışarıda bir sürü kötülük var. Bir türlü zor, bir türlü. Bir türlü zorluk var. Zorluk niye konuşamıyorum lan? Hayırdır? Biri büyü yaptı herhalde. Anne babalar bu videoyu izleyecek. <laughs> Yok yok, anne babalara vurmak için bu videoyu çekmiyorum arkadaşlar. Gerçekten önemli bulduğum, en önemli bulduğum daha doğrusu konulardan biri budur. O ruhu kaybettikten sonra elimizde ne kalır diye düşünüyorum. Hani abi bu kadar hassas olmamak lazım, bu kadar duygusal olmamak lazım. Ne bileyim, iş hayatı, dışarı hayatı çok zor. Bir de çocuk ruhlu olursak iyice üstümüze basarlar. Eyvallah, bunları söyleyebilirsiniz arkadaşlar ama geriye ne kalıyor? Ben bu soruyu soruyorum. Elimden geldiği kadar ben mesela burada video çekiyorum değil mi karşılıklı? Ve bu videoların bir işe yaraması en azından böyle konularda bana da kendimi iyi hissettiriyor. Yapmak zorundayım. Yapmasam elimde ne kalır? Sıfır. Ha, şöyle yapmayacağım pardon, böyle. O başka bir anlama geliyor. <laughs> Şu filmle arkadaşlar ben yola çıktım. Aslında inanılmaz derecede beni üzen bir filmdi. Acaba söylesem mi falan diye dedim. Arkadaşlar ben podcast olarak iki tane film paylaşmıştım. İlk podcast paylaştığım dönemlerde. O kadar çok önemli bulduğum bir konu ki arkadaşlar. O zaman ikisini ard arda paylaşmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Rus yönetmen Andrei, soyadını unuttum, çok uzundu. Onun yaptığı iki tane film var arkadaşlar. Biri iki bin üç yapımı Dönüş, diğeri iki bin on yedi yapımı Sevgisiz. Bu iki filmde anne babanın çocuklarla olan ilişkisini anlatıyor. Yani onların çocuk ruhunu nasıl paramparça ettiğini anlatıyorlar arkadaşlar. İki film bana o kadar çok güzel şeyler öğretti ki kesinlikle internetten bir şekilde, hani nereden buluyorsanız bulun filmi, bu iki filmi izleyin eğer anne babanız var ise ve hani anlaşıyorsanız onlarla, sizin kafadalarsa kesinlikle bu filmi onlarla izleyin. Anne baba ve çocuk ilişkisini bu kadar iyi anlatan iki film ben görmedim. Zaten yönetmen sürekli aile ilişkileri üzerine film çekiyor. dört beş tane filmi var zaten. dört beş filminden bu ikisini çok sevdim. Diğerleri de iyi ama bu ikisi bence hani dram filmleri diye bir liste yapsam ilk yirmiye sokarım bu iki filmi. O kadar benim için önemli. Sizin için de önemli olacağını düşünüyorum. Umarım izledikten sonra gelip yayınlarda abi iyi ki bu filmi önermişsin falan diyebilirsiniz. Bunu da dedim bir parantez açayım, bu filmleri önereyim. Belli ki birçok insan eski podcastlere bakmıyor. Ben neler neler paylaştım orada arkadaşlar. Öyle filmler paylaştım ki büyük çoğunluğunu keyifle izlersiniz. Ama kimsenin haberi yok. Neyse, videolarla devam ediyorsanız yapacak bir şey yok. Çocuk ruhlu olmak hassaslık gerektirir. Oraya da bir döneyim, ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Ben hep öyle bir insan oldum. Umarım siz de öyle bir insansınız. Dışarıdaki insanlara karşı öyle yaklaşmak zorunda değiliz. Bunu kesinlikle kafanıza yazın arkadaşlar. Ben hatta dışarıda olabildiğince böyle kaba saba bir insan gibi görünmek istiyorum. Onun çabasındayım. Saç sakaldan değil, konuşurken bile şu anki konuşma tarzımı bazen değiştiriyorum. Atıyorum kekolar, dızolar diyoruz ya biz. Onların yanında böyle kibar konuşursan hemen seni ezmeye kalkarlar. Ulan bu da çocuk gibi ya. Şu, şuna bak ne kadar kibar konuşuyor. Ama ana avrat küfür edersen, aa, tam bu adam da bizden deyip seni ıskarta etmiyorlar. Yani sen de onlardan görünüyorsun. Bak Adidas da giydim. Ben sizdenim abi. <laughs> Hakikaten öyle ama arkadaşlar. Kibar olmanın bedeli çok ağır Türkiye'de. Türkiye'de kibar olmanın bedeli çok ağır. Bu bedeli ödememek için Yeri geldiğinde kibar, yeri geldiğinde kaba olmak zorundayız. Kibar olmak, ne bileyim, çocuk ruhlu olmak bir çocukla zaman geçirdiğinde aslında en güzeli, değil mi? Bir oyuncak oynuyorsun bir kuzeninle, kız kardeşin çocuğuyla, bilmem neyle. Ne kadar güzel bir hissiyat o. O çocuk ruhunu, o çocuğa baktığın zaman bile aa ben bu ruhu hala kaybetmedim diyebiliyorsun. Kaybederseniz arkadaşlar, bunu net bir şekilde söylüyorum videonun başındaki gibi. Çocuk ruhumuzu kaybedersek elimizde hiçbir şey kalmaz. Çünkü yaratıcı zekamızı da kaybetmiş oluruz. Elimizde olan tek hayatı bomboş geçiririz. Bu bizim için bir yıkım olur. Her gün sabah uyandığımız zaman ulan ben uyandım da bugün ne yapacağım deriz. O kadar kıymetsiz bir hayatımız olur. O kadar hayatın gerisinde kalırız. Ruhumuzu paramparça etmeyelim. Bu videoda vurgulamak istediğim en önemli nokta bu arkadaşlar. Çocuk ruhumuzu parça, parçalamayın. Gerçekten. Bunu kendime ben yapmayacağım. İnsanlara göstermeyeceğim ama gerçi burada video çekiyorum, o ayrı da sizin için. Yaratıcı zekamı bir şekilde kullanmaya çalışacağım. Bu ruhu paramparça etmeden kimsenin parçalamasına da izin vermem. Elimden geldiği kadar bir iki tane daha böyle video var arkadaşlar konu aklımda. Onları da ilerleyen zamanlarda, hemen yarın çekmenin manası yok. O videoyu da çektiğim zaman arkadaşlar illaki yine benzerlik göstereceksiniz. Bu videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi kesin yazın. Siz de mi öyle derinliğe sahip, farkındalığı yüksek bir adamsınız, ne bileyim, veya kadınsınız? Ve bunu kimseye gösteriyor musunuz? Göstermediğiniz zamanlar nasıl tepki alıyorsunuz? Veya gösterdiğiniz zamanlar size eziyorlar mı okulda, iş yerinde falan? Bunların hepsini videonun altına yorum olarak yazın. Ben hepsini okuyacağım. Benim için çok kıymetli bir konu. Birçok video gibi. Bu videonun konusunu şey yaparken, düşünürken acaba dedim, çekmeli miyim? Üzerine bayağı düşündüm yani. Hani bir faydası olur mu insanlara? Böyle bir konuyu gündeme getirmek, ne bileyim, belki birçok insanın yarasını okşamak gibi bir şey olur. <laughs> Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. on yedi dakikada yeter lan. Daha ne anlatacağız bu video ile ilgili? Videoyu beğenebilirsiniz, kesit olarak paylaşabilirsiniz. Alın sizin ana babanıza göndermeniz gereken bir tane video daha. Daha doğrusu anne baba değil, kız arkadaş, erkek arkadaş, herhangi biriyle de bu videoyu oturup izleyebilirsiniz. O yüzden sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Kusura bakmayın, bir de sabah erken kalktım yine. Konuşmakta yine güçlük çektim. Zihnimi toparlamadan video çekmeyeyim diyorum. Akıllanmıyorum. Yapacak bir şey yok. Sabahın sekizinde video çekince böyle oluyor. Görüşmek üzere. Bay bay.